Apartment elli sekiz, Camelia House, üç yüz otuz sekiz, Queenstown Road, London.
Adresi yeni ifşacı Muhammet Yakut verdi. Bold Medya gitti, yerinde araştırdı.
Londra'dan güneşli bir havadan sizleri selamlıyorum. Londra merkeze yakın güneybatı bölgesi diyebileceğimiz bir yerdeyim. Neredeyim? Queenstown Road denilen caddenin başındayım. Gördüğünüz gibi normalde Londra'nın merkezi dışında çok yüksek bina olmaz ama bu bölgede kalkınan bir bölge olduğunu görüyoruz ki vinçler var ve yüksek binalar yapılıyor. İşte şöyle ileri doğru gittiğimizde de bahsedilen binaya doğru yürümüş olacağız. Bu arada sol tarafımda Battersea Parkı, çok büyük bir park.
Evin yer aldığı site, kalburüstü kesime hitap ettiğini ilk bakışta hissettiriyor.
Burası çok büyük bir kompleks. E, şöyle göstereyim. Camelia House bu kompleksin içerisinde sadece bir bölümün adı. E, şöyle gösterdiğim zaman Vista'yı görüyorsunuz. Vista'nın altında e, bloklar var ve bloklar içerisinde e, o grup grup e, isimlerini verdikleri e, blokların e, burada haritası var. Haritaya da e, şöyle baktığınızda bu noktanın e, ne kadar merkezi ve güzel bir yer olduğunu e, rahatlıkla anlayabiliyorsunuz.
Çaldıklarınızla gidiyorsunuz, İngiltere'de ne var siz?
İfşalarda bulunan Muhammet Yakut'un bahsettiği elli sekiz numara e, görüyorsunuz, kadrajımı aldım. Şimdi şöyle arkamı dönüyorum ve şu arkamda bulunan e, girişteki dairelerden bir tanesi. Toplam altmış beş tane daire var burada.
İngiltere'de firma bilgileri şeffaf. Camelia House elli sekiz numaraya Metgun London adlı firma kayıtlı. Elektrik malzemeleri toptan satışı yapmak üzere kurulan firma geçtiğimiz yılın Temmuz ayında bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Metin Güneş tarafından kurulmuş. Yakut'un dediği doğruysa elli sekiz numaralı apartman dairesinin firma adını aldığı anlaşılıyor.
Ne hikmetse Mevlüt Çavuşoğlu da orada. Dışişleri Bakanımız. Bir alt komşusu da kim? Beşli çetenin hırkızı Cemal Kalyoncu.
Ne var ki Metin Güneş'in ünlü komşularına resmi kayıtlarda rastlanmıyor.
Kayıtlarda ben Cemal Kalyoncu ve Metin Çavuşoğlu ismine rastlayamadım. Onlar adına kayıtlı bir firma gözükmüyor bu dairede, bu, bu binada, bu sitede. Ama bu sitede başka Türkler de var. Farklı soy isimler. Hani bir bağdaştırma da yapamadım, bir ilişki de kuramadım. Ee, Çavuşoğlu ya da Kalyoncu soy isimleriyle ilgili. Ee, ve Kalyoncu soy ismiyle ilgili Londra'da başka semtte bir e, adres gözüküyor. Çavuşoğlu ismiyle alakalı hiçbir şekilde bir e, adres e, kaydı yok, firma kaydı yok.
Camelia House'da bir dairenin değeri en az bir buçuk milyon pound. Daireyi haftalık kiralamak isteyen en az altı yüz pound saymak zorunda. Aylık en hesaplı kira ise iki bin üç yüz pound'u aşıyor.
Türkiye'den kara parasını kaçıran bazı sözüm ona aileler ama gerçekte çeteler gayrimenkullerini tek tek bu semte dizdiler.
Bölge Londra'yı ikiye bölen Thames Nehri'ne yürüyerek beş dakika. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Londra ziyaretinde mesaj verdiği Chelsea'ye iki kilometre mesafede.
Diyorlar ki Bay Kemaller iktidara gelince kaçacak yerimiz olsun.
Kılıçdaroğlu yakaladığı rüzgarı değerlendirir de başa geçerse on beş Mayıs'tan itibaren Londra'nın daha çok A K P zenginini ağırlaması kaçınılmaz görünüyor.